Sevgili üniversite adayları, İstanbul Okan Üniversitesi'nden gerçekleştirdiğimiz yayınlarımız devam ediyor. Bugün üniversitemizin rektörü Profesör Doktor Güliz Muğan hocamla birlikteyiz. Merhaba hocam.
Merhabalar, merhabalar.
Şimdi en yetkili isme üniversiteyle ilgili soruları soracağız ama ondan önce çocuklar için çok zorlu bir süreç. Tercih dönemi en az sınav kadar zor, belki bir parça daha zor.
Biraz daha zor.
Siz de bütün bu yolları tek tek yürümüş biri olarak hem üniversite seçimi yapmış, okumuş ve akademinin en üst pozisyonuna gelmiş biri olarak gençlere ne önerirsiniz?
Dediğiniz gibi evet, belki de sınav sürecinden çok daha zor bir süreç. Tercih dönemini ben hep biraz yetişkinliğe giriş olarak da düşünüyorum. Çünkü hayatlarının kararını verip o kararın da sonuçlarını aslında ömür boyu beraberlerinde taşıyacaklar. O yüzden en büyük tavsiyem kendilerini tanıyarak, bilerek, ne istediklerini, nerede nasıl bir gelecek hayal ettiklerini kurgulayarak bu sürece dahil olsunlar.
Peki hocam, şimdi üniversitemizin bir temel mottosu var. İş yaşamına en yakın üniversite.
Evet.
Bu iş yaşamına en yakın üniversiteden kasıt ne? Bunun altını nasıl dolduruyorsunuz?
Günümüzde artık akademi tek başına yeterli değil. Akademik tabii ki eğitim, donanım birincil önceliğimiz olmakla birlikte sektörle bağını sağlayamayan, sektörden sektörün nabzını, yenilikleri, var olan süreçleri okuyamayan, bunun izini süremeyen gençler artık bugün biraz geride kalıyorlar. O yüzden biz de İstanbul Okan Üniversitesi olarak daha birinci sınıftan itibaren öğrencilerimizi kariyer yaşam programı ile birlikte iş hayatına aslında hazırlamaya başlıyoruz. 1500'e yakın farklı firma işbirliklerimiz, sektörde halihazırda bulunan, bulunmuş akademik kadromuzla birlikte gençlerin sektörün nabzını tutmasına olanak sağlamaya çalışıyoruz.
Peki hocam, şimdi artık gençler uluslararası geçerliliği olan diplomalara, akreditasyonu olan üniversitelere önem veriyorlar. En çok sorulan sorular bunlar.
Evet.
Diplomanız uluslararası geçerli mi? Hangi alanlarda akreditesiniz, neler yapıyorsunuz? Sizin üniversitenizin bu konudaki durumu nedir?
Tabii ki artık günümüzde uluslararasılaşmanın çok ön planda olduğu bir noktada akredite olmak, farklı üniversitelerle, farklı kurumlarla işbirlikleri yapmak gençlerin öncelikleri arasında. Biz de İstanbul Okan Üniversitesi olarak Times Higher Education, dünyanın en geçerli akreditasyon kurumunda Impact Ranking'de akredite durumdayız. Onun dışında YÖKAK, YÖK'ün akreditasyonunu bu sene aldık. Onun dışında tabii ki TÜBİTAK'ın Yenilikçi ve Girişimci Üniversiteler Endeksi'ndeyiz. Ve bunların da ötesinde program bazlı da akreditasyonlarımız mevcut.
Sayın Rektörüm, öğrenciler elbette şunu da merak ediyorlar. Bir eğitim alacağım. O eğitimden sonra da işe yerleşebilecek miyim? Siz üniversite olarak bu işe yerleşme sürecinde mezunlarınızın bu süreçlerine ne kadar dahil oluyorsunuz? Mezunlarınız kolaylıkla işe yerleşebiliyor mu?
En iddialı olduğumuz alanlardan bir tanesi, o yüzden üniversitemizin sloganı aslında iş yaşamına en yakın üniversite. Türkiye'nin en iyi ve en güçlü kariyer merkezine sahibiz. Öğrencilerimiz birinci sınıftan itibaren kariyer merkezine, kariyer ve yaşam programıyla dahil olurlar ve mezun olduktan sonra da ilişkilerini devam ettirirler. Kariyer merkezimizin en büyük özelliği öğrencilerimizin karakter özelliklerine, ilgi alanlarına, yetkinliklerine göre onlarla örtüşen, onların mutlu olabileceği iş ve sektörle onları bir araya getirmek. Ve dolayısıyla da şu konuda da yine çok iddialıyız. İşe yerleşme oranımız üniversitede %100'dür.
Peki değerli hocam, aynı zamanda gençler Erasmus ve değişim programlarını çok merak ediyorlar. İstanbul Okan Üniversitesi olarak Erasmus ve farklı değişim programlarını nasıl uyguluyorsunuz? Bu konudaki çalışmalarınız nelerdir?
Erasmus ve değişim programlarında en büyük özellik çeşitlilik. Farklı ülkelerde, farklı üniversitelerde, farklı programlarda ne kadar yaygın olduğunuz aslında sizi ayrıcalıklı bir hale getiriyor. İstanbul Okan Üniversitesi olarak 25 farklı ülkede, 170 farklı üniversitede yine Erasmus Plus anlaşmamız var. Bunun dışında çift diploma yine öğrencilerimiz için çok önemli. Orada da yine 20'ye yakın ülkede 25 farklı üniversitede çift diploma anlaşmalarımız mevcut.
Ne güzel. Aynı zamanda disiplinler arası çalışabilmek, çift anadal ve yan dal yapabilmek.
Evet.
Bu konuda üniversite olarak esnek bir politika güttüğünüzü biliyorum ama nasıl işlediğini sizden duymak isterim.
Çift anadal artık öğrencilerin ilgi alanlarını çeşitlendirmek için çok tercih ettikleri bir durum. Fakülteler bünyesinde zaten bunu çok kolaylıkla sağlayabiliyorlar. Hem çift anadal hem yan dal programlarına dahil oluyor öğrencilerimiz. Biz de çok destek oluyoruz. Bununla birlikte sadece kendi fakültelerinde değil, farklı fakültelerden aldıkları seçmeli derslerle hem bu çok kültürlülüğe hem çok disiplinliliğe hem de bu interdisipliner dünyanın yeni anlayışına uyum sağlayacak şekilde kendilerini zenginleştiriyorlar.
Şimdi bir de dil öğrenimi. Öğrenciler artık yabancı bir dil bilmeden gerçekten iş hayatında kendilerine yer bulamıyorlar. Siz İstanbul Okan Üniversitesi olarak dil öğreniminde ne durumdasınız? İngilizce başta olmak üzere farklı alanlarda nasıl çalışmalar yürütüyorsunuz?
Günümüz dünyası çok kültürlü bir dünya. Çok dilli bir dünya olmak zorunda dolayısıyla da. İngilizcenin artık zaten olmazsa olmaz olduğu günümüzde biz bununla sınırlı kalmamaya çalışıyoruz. Çince, Rusça, Arapça, Almanca gibi çok kültürlülüğü günümüz dünyasının konjonktürü dahilinde çeşitlendirmeye çalışıyoruz ve dil eğitimine büyük önem veriyoruz.
Sayın Hocam, şunu sormak isterim. Tekrar 18 yaşında olsaydınız ve seçenekler içinde İstanbul Okan Üniversitesi de olsaydı seçer miydiniz? Neden seçerdiniz?
Şüphesiz seçerdim. Bunun da biraz önce aslında konuştuklarımızın en özeti şu. Geleceğin insanı dediğimiz insan haline gelebilmek için toplumsal duyarlılıklara, evrensel değerlere, çok kültürlülüğe, günümüz anlayışı olan çok disiplinliliğe yatkın, iş konusunda daha üniversitedeyken beni ayrıcalıklı bir yere getirecek olan bu üniversitede şüphesiz tekrar okurdum.
Size çok teşekkür ediyoruz sevgili gençler. İstanbul Okan Üniversitesi'nden gerçekleştirdiğimiz yayınlar devam edecek.